JAECOO şimdi B L F bayi güvencesiyle sizlerle. JAECOO B L F ailesi olarak yalnızca bir araç değil, şehir ve offroad tutkunları için eşsiz bir deneyim sunuyoruz. Plazamızda güçlü performans ve zerafeti bir araya getiren JAECOO modellerimizi keşfedebilir, yenilikçi teknolojilerimizi yakından inceleyebilirsiniz. B L F Plaza sadece bir satış noktası değil, misafirlerimiz için özel tasarlanmış konfor ve benzersiz sürüş deneyimini bir arada sunan buluşma noktasıdır. Siz de bu ayrıcalıklı dünyanın bir parçası olmak istiyorsanız Jaecoo'nun şehirli offroad ruhunu keşfetmek için bize katılın. Klasikten gelen klasiğin ötesinde JAECOO.